Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iPhone'da PDF düzenleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Dosyaları tek PDF olarak birleştirme işlemi gerçekleştirin. Birleştirme işlemi sonrasında sayfaları organize edin. Çevirici özelliği uygulamayı bir çevirici olarak kullanma, belge ve JPEG gibi görüntülerden PDF yapma ve oluşturma mümkün. Burada aslında kullanacağınız uygulama hangisi söyleyelim. Adobe Acrobat Reader ile PDF ile ilgili tüm işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Bu uygulama biliyorsunuz iPhone cihazlarınıza indirilebilir konumda App Store'da bulunmaktadır. Onun dışında iPhone'un kendi PDF uygulaması ile birlikte istediğiniz PDF düzenleme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Bunun için dediğimiz gibi sisteme giriş yapmalı ve PDF'i yüklemelisiniz. Ardından PDF'in üstüne kalemle vesaire ya da direkt olarak metin olarak yazı ekleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.